Ve yirmi altı yaşında aramızdan ayrılan Can Bahadır. Sessiz çehresindeki kararlılık, gözlerinden okunan inanç ve yüreğinde dalga dalga insan sevgisi. Onun vatan sevgisi ve bağımsızlığa olan inancı pek çok kararsız beyni aydınlattı. Güçlü kişiliğiyle bir insanlık abidesiydi Bahadır. O sadece bir savaşçı olmanın çok ötesindeydi. Sohumu görmeden ölmem diyordu son nefesinde. Bir faninin gözleriyle göremedi belki ama bir şehidin ruhuyla hissetti.
Merhaba. Ben Eskişehir'den Abağba Bahadır. Hapsovayım. Dünyaya hapse olarak geldim, abaz olarak geldim. Vatanım faşist, işgalci Gürcü güçleri tarafından işgal edilince üzerime vazife sayıp vatanımı savunmak için hemen buraya geldim. Burası bizim ana vatanımız, ata vatanımız.
Şey, fazla konuşturmayın, yormayın.
Biz buraya gelirken arkamızdan bir takım insanlar bunlar askercilik oynamaya, ramboculuk oynamaya filan diye bir şeyler söylemişler. Burada duyduk bunları biz. Benim şahsen çok gücüme gitti. Ben devlet dairesinde çalışıyordum. Güzel bir geleceğim vardı benim. dört milyon lira maaş alıyordum. Diğer arkadaşlarımın da işi gücü vardı. Türkiye'de kalsaydık burada ölmezdik. Burada yer almazdık. Burada sakat kalan arkadaşımız olmazdı. İşimizle geçinirdik. Evlenirdik. Akşamları kahvemizde okeyimizi oynardık sabahtan akşama kadar. Sabah işe giderdik. Bir de güzel bir kız bulup evlenirdik yani o imkanlarımız vardı. Ama içimiz rahat etmedi. Buraya gelen insanlar rambacılık oynamaya gelmedi buraya. Buraya gelen insanlar burasını, burasını kendisinden bir fert olarak kabul etti. Buranın halkı gibi kendini bu toprağa bir fert olarak kabul etti. O yüzden buraya geldi. Öyle konuşan arkadaşlara buradan selam olsun. Yanlış konuşuyorlar. Şu unutulmamalıdır ki faşizm her zaman hüsrana uğramıştır. Ve Gürcü faşizmin sonu da hüsrana olacaktır. Burası bizim ana vatanımızdır. Kendi halkımızın kaderini kendi halkımız belirleyecek. Teşekkür ederim.